Radyo reyting ölçümlerine göre ülkemizin en çok dinlenen 10 ulusal pop müzik radyosunda Radyo TV Metre'den alınan verilere göre en çok çalan şarkılarda bu hafta Bu Saatten Sonra isimli şarkısıyla İkilem 1 numarada yer alıyor. Salıncak isimli şarkılarıyla Mustafa Ceceli ve Nigar Muharrem, dijital platformlar üzerinde bu hafta en çok satın alınan ve dinlenen şarkılarda zirvenin sahibi oluyor. İşte sırada Radyo TV Metre'den alınan ulusal radyolarda en çok çalan şarkıların verileri, dijital platformlarda en çok dinlenen ve satın alınan şarkılar puanlanarak oluşturulan Kral listemiz var. Sinan Akçıl, Merve Özbey ve Mustafa Ceceli ortak çalışması Durum Çok Acil 10 numaranın sahibi oluyor. Semincek, Düşer Aklıma isimli şarkısıyla 9 numaradan listemize yeni giriş yapıyor. Tuğba Yurt, Açmayalım isimli şarkısıyla 8 numarada yer alıyor. Oğuzhan Koç, Aşkın Mevsimi isimli şarkısıyla 7 numarada yer alıyor. İkilem, Bu Saatten Sonra şarkısıyla bu hafta 6 numarada bizleri karşılıyor. Burak Bulut, Ebru Yaşar ve Kurtuluş Kuş ortak çalışması İçime Ata Ata bu hafta 5 numaranın sahibi oluyor. Edis, Arıyorum isimli şarkısıyla 4 numarada bizleri karşılıyor. Sefo, Affettim isimli şarkısıyla Kral Liste'de 3 numarada yer alıyor. Mustafa Ceceli ve Nigar Muharrem ortak çalışması Salıncak 2 numaranın sahibi oluyor. Tarkan, Geçecek isimli şarkısıyla 1 numarada yer alarak zirvenin sahibi oluyor.
Geçecek geçecek elbet bu da geçecek. Gör bak umudun gününü gün edecek. Oh oh zilleri takıp oynayacağız o zaman. O çiçekten günler çok yakın inan. Geçecek geçecek geldiği gibi geçecek. Her şeyin sonu var, bu çile de bitecek. Oh oh zilleri takıp oynayacağız o zaman. O çiçekten günler çok yakın inan.
Her hafta güncellenen Kral Liste'de haftaya görüşmek üzere.